Yıl 2001. PlayStation 2'nin neredeyse rakipsiz bir şekilde oyun dünyasında borusunu öttürdüğü yıllar. 2000'li yıllar pek çok müthiş oyuna şahit olacak ama henüz daha zamanı var. İşte o yılda, o yılın 25 Ocağı'nda bir oyun çıkıyor ki kendisinden sonra gelecek God of War dahil pek çok hack and slash ve puzzle oyununu etkiliyor. Olay aslında 1997 yılında Capcom bünyesinde bulunan Yoshiki Okamoto ile başlıyor. Okamoto bir Capcom oyunu olan Biohazard, yani Batı dünyasının bildiği ismiyle Resident Evil'ın kılıçlarla oynanan, içinde samuray ve ninjaların olduğu Japonya'nın Sengoku döneminde geçen bir benzerini yapmak istiyor. O sıralar Capcom Resident Evil'ın başarısından çok memnun. Hızla oyunun devamını hazırlarken Okamoto'nun projesine de yeşil ışık yakıyor. Böylece ortaya Resident Evil ile aynı konsepte sahip, aynı onun gibi sabit kameralar ile oynanan fakat bu sefer içinde zombilerle değil de demonlarla savaşan bir kahramanın olduğu Onimusha ortaya çıkıyor. Oyun çıktığı yıl müthiş bir başarıya ulaşıyor. Hatta PlayStation 2'nin 1 milyon adet satış rakamını geçen ilk oyunu oluyor. Zamanımızda indie oyunlarının bile rahatlıkla ulaştığı 1 milyon rakamı bundan yaklaşık 20 sene önce muazzam bir rakamdı. Siz şimdinin 10 milyon adedi olarak bunu düşünebilirsiniz. Capcom aynen Resident Evil'da olduğu gibi Onimusha'dan da seri halde oyun üretmeye başlıyor. 2004 yılına gelindiğinde, yani sadece 3 sene sonra 2 tanesi yan oyun olmak üzere 4 tane daha Onimusha çıkıyor ama seri her çıkan oyunla biraz daha az başarılı oluyor. Yine de toplamda 8,5 milyon adet satıyor ve belki de daha da önemlisi Devil May Cry gibi, God of War gibi oyunları derinden etkiliyor. Oyunun remasterını oynarken örneğin God of War'un ilk üçlemesinin Onimusha'dan ne kadar etkilendiğini ve bir yandan da onu ne kadar ileri götürdüğünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Onimusha Warlords, yani ilk oyun çıktıktan 18 sene sonra remaster haliyle tekrar karşımıza çıkınca ben de eski günlerin hatırına tekrar bir oynayayım dedim. Oyuna girince her şeyden önce iki şey dikkatimi çekti. Biri tahmin edersiniz ki grafikler. Bu oyunun bir PlayStation 2 oyunu olduğunu düşünürseniz, tam 18 sene önce çıktığını göz önüne alırsanız grafikler aslında insanı çok da üzmüyor. Onimusha çıktığı 2001 yılında zamanın en iyi görünen oyunlarından biriydi. Elbette ki grafik ve işlemci gücünün onlarca kat arttığı 2019 yılının oyunları ile karşılaştırılamaz. Fakat insanda kapat kapat hadi hemen kapat hissini de yaratmıyor.
Grafiklerin remaster edilmesinde, HD yapılmasında, 4'e 3 çözünürlüğün 16'ya 9'a adapte edilmesinde gayet iyi iş çıkartılmış. Aklınızın bir köşesine bu oyunun 18 yıllık olduğunu koyarsanız oyun boyunca çok büyük bir işkence çekmiyorsunuz. Tabi bunun gibi müthiş basit görünen, o zaman için çok görkemli olduğu düşünülen bosslar yok değil ama buna sonra gelelim. Oyuna girince dikkatimi çeken ikinci şey ise sesler oldu. Savaş sesleri Cüneyt Arkın'lı Türk filmlerine benziyor. Hani neredeyse Cüneyt Arkın'ın kahpeler diye bağırarak atlamasını bekledim. O derece komik geldiler. Sesleri neden remaster etmemişler anlayamadım ama bir müddet sonra kulaklarım alışıncaya kadar grafiklerden çok daha fazla rahatsız etti beni. Oyunda iki kişiyi kontrol ediyoruz. Bunlardan bir tanesi ki çoğunlukla da oyunu onunla oynuyoruz. İsmi Samanosuke, diğeri de onun yardımcısı Kaede. Kontroller de elden geçirilmiş ve iyi olmuş. Orijinal oyun sadece D-pad ile oynanıyordu. Düşünsenize D-pad ile mesela God of War oynadığınızı, tam bir işkence. Hayır, bir de üzerine PlayStation 2'nin kontrolöründe analog çubuk da vardı. Neden millete işkence ettiniz anlaşılır gibi değil. Ama neyse ki remaster'da öyle bir manyaklığa girmemişler. Samanosuke kuzeni Prenses Yuki'den bulunduğu kalede garip şeyler olduğuna dair bir mektup alır ve olayı araştırmak için kaleye geldiğinde ortamı demonların bastığını görür. Onimusha'nın savaşları sonradan çıkacak Devil May Cry veya God of War'a oranla bir çağ geride gibi. Combo yapamıyoruz. Ağır hafif saldırı yok. Zıplama yok, koşma yok. Sadece normal saldırı, bir büyülü saldırı ve bunun dışında bir de savunma duruşu var. Yani combat son derece basit. Düşmana doğru dön ve üst üste saldırı tuşuna bas. Ha bir de geriye doğru dash var ama remaster'da bunu düzgün yapamamışlar. Çünkü dash yapmak için D-pad'den geri tuşuna iki kere basmanız lazım. Siz çubukla oynuyorsunuz, thumbstick ile oynuyorsunuz, elbette bunu yapamıyorsunuz. Haliyle combat esnasında D-pad'e basmak kolay olmuyor. Hoş, zaten çok da ihtiyaç duyulmuyor. Karşılaştığınız düşmanlar ağır çekimde geldikleri için ne zaman vuracaklarını alenen görüyorsunuz. Şimdi düşünüyorum da ben bu oyunu o zamanlar oynarken kolay olduğunu hiç düşünmüyordum. Demek ki geçen süre içerisinde oyunlarla birlikte oyuncular da gelişmiş. Günümüz oyuncuları çok daha fazla tuşu aynı anda kullanma konusunda evrim geçirmişler. Artık bir yandan yuvarlanırken bir yandan combo yapıp bir yandan da kendimize sağlık yapabiliyoruz. Bugün Onimusha gibi bir oyun çıksa bu ne oğlum, hiçbir şey yok, hiçbir şey yapmıyor bu adam deriz.
Samanosuke oyunun daha en başında Demon'lardan çıkan ruhları emme gücünü kazanıyor ve zamanla da yıldırım, ateş ve fırtına gücüne kavuşuyor. Öldürdüğü Demon'lardan çıkan sarı, mavi, kırmızı ruhlarla da kendi sağlığını, büyü gücünü yeniliyor ve silahlarına level atlatıyor. Efendim? Aynı God of War'daki gibi mi? Evet, doğru. Aynı 2000'lerde çıkan ilk 3 God of War'da olduğu gibi. Anlayacağınız God of War bu mekaniği aynen alıp değiştirmeden kullanmış. Alıp çakmış da diyebilirsiniz ama demeyin. Çünkü ilerleme aslında böyle bir şey. God of War bu sistemi alıp çakmış olabilir ama pek çok konuda da Onimusha'nın fersah fersah ilerisine gitti. Bu da bir gerçek. Oyunun remasterını oynarken 2000'li yıllarda kullanılan ve ne iyi olmuş da terk edilmiş dediğim bir şey de sabit kamera oldu. Bakın şunu kabul ediyorum. Günümüzde özellikle aksiyon oyunlarında omuz kamerasının çok kötü yapıldığı, insana işkence çektirdiği oluyor. Ama sabit kameranın da bambaşka zorlukları varmış. Diyelim ki siz sağa gitmek için analog çubuğu ittiriyorsunuz. O sırada başka bir kameraya geçiyorsunuz ve o kamerayı öyle bir yere yerleştirmişler ki adamınız yukarı gitmeye başlıyor. Beyinde şöyle bir kısa devre oluyor o zaman. Ulan ben sağa doğru ittiriyorum ama adam yukarı gidiyor. Demek ki benim yukarı ittirmem lazım. Düşünüyorsunuz yukarı ittirmeniz gerektiğini ve yukarı ittirmeye başlıyorsunuz. Bu sefer tam o anda kamera tekrar değişiyor ve siz yukarı ittirirken adam mesela bu sefer sola doğru gitmeye başlıyor. Siz adamın hareketlerine oryante olmaya çalışırken salak salak birkaç kamera açısına girip girip çıkıyorsunuz. Tabi ortamdaki yaratıklar da o kamera açısı değiştiği için kimi zaman solunuza geçiyor, kimi zaman yukarınıza geçiyor. Neyse ki artık böyle sorunlarımız yok. Onun yerine mesela sizi göstereceği yerde dağı taşı gösteren kameralarımız var. Yani şu kamera meselesini bir türlü tam çözemediler. Oyunda ikinci bir karakter daha var dedim. Kaede adlı bir kadın. Kaede demonların ruhlarını ememiyor. Bu yüzden karşınıza çıkan düşmanlarla savaşmanın da bir anlamı yok. Bir Amerikan futbolcusu gibi düşmanların sağından solundan kıvrılarak gidiyorsunuz. Efendim bu da Dark Souls'a mı benziyor? Evet, aynen Dark Souls'daki gibi isterseniz kimseye bulaşmadan da geçip gidebiliyorsunuz. Kaede ile oynarken başka bir şey dikkatimi çekti. Söylediğim gibi oyunda eşyalarla bir etkileşim yok. Çevre ile de bir etkileşim yok. Karakterlerin saçı maçı da kımıldamıyor. Elbiseleri dahi kımıldamıyor. Fakat ne hikmetse Kaede'nin vücudunun bir parçası oldukça hareketli.
Evet, oyunda karakter dışında hiçbir şey üzerine uğraşmayan yapımcılar Kaede'nin göğüslerine özel bir ilgi göstermişler. Japon olmak da bunu gerektirir zaten. Onimusha'nın içinde pek çok puzzle da var ama bunlar sizi zorlayacak puzzle'lar pek değiller. Aslında puzzle'lara da alışmışız. Puzzle çözmeye de alışmışız görünen o ki. Genelde uygun eşyayı uygun yere koymakla ilgili puzzle'lar ya da işte sandık açmakla ilgili puzzle'lar karşımıza çıkıyor. Puzzle'lara da rağmen ben oyunu 4,5 saatte bitirdim. Ha bir dakika ya durun, oyunu bitirdim deyince size şu son boss'tan da bahsedecektim. Evet, bu oyunun son boss'u. Devasa boss yapalım ama donanım da o kadar kuvvetli değil, çok da hareket etmesin. Nasıl yapsak ki acaba diye düşünürken işte ortaya bu çıkmış. Sadece şu boss savaşı bile 18 senede oyunların oyuncularla birlikte toptan nasıl geliştiğini kanıtlıyor. Ulan vay be, ne yollardan geçmişiz de farkında değiliz aslında. Boss'a bak boss'a. Adam anca alev püskürüyor, arada sırada elektrik atıyor, bazen de iki tokat çakıyor ama zaten hepsini nereye yapacağı da çok ortada. Evet, Onimusha Warlords Steam'de 89 TL. Aslında çok fazla değil ama bir tık daha ucuz olsaymış, şöyle 50 TL civarlarında olsaymış çok daha hakkı olurmuş. Benim açımdan oyun hem bir nostalji oldu hem de oyun mekaniklerinin nerelerden nerelere geldiğini görmek açısından güzel bir deneyim oldu. Siz de bu deneyimi yaşamak istiyorsanız 89 TL vereceksiniz arkadaşlar. Ya da belki de gerek yok. Şu anda ben size pek çok yerinde <laughs> gösterdim. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.